Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız. Doors'u tek başıma oynayacağım. Sadece dört ya da üç kişiye giderim herhalde. Hemen başlayalım, Doors'a doğru gidelim. Açılış ekranı güzel bir yerde yapmak isterim. Bu yüzden böyle bir seçim, bu ne abi? Ama böyle bir gerçekten kasa var mı oyunda ya? dört kişi gitti bak, oraya yetişemedik biz. Şimdi bu adam gidecek mi? Yok, gitmedi. Tamam, bu adam gitti, ben bununla gidiyorum. Gel. Oğlum gelmiyorlar. Gel gel. Abi o kafa yes. Ha, geldi. Bu kafa var ya, gerçekten çok güzel sandık kafa yapmış. Ha, gelemedim. <laughs> üç kişi gittik ya. dört kişi gidemedik. Az bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bakalım yapabilecek miyiz? Bitirebilecek miyiz? En önemlisi zaten bu. Ben bir kere Doors çekmiştim. Depolama dolu dedi, sonra videoyu sildim. Çok da güzel gidiyorduk aslında. Tabii ki o videoyu yükleyecek değilim ya ben. Direkt confirm diyorum burada. Açamaz bu. Kişiler. Ben açamıyorum. Normal dört olmuş o zaman adam gelmiyor. Yabancı da şuraya yabancı bakayım. Kesin yabancıdır. Evet. Ama Türk de olabilir çünkü. Al işte şimdi. Ben hemen anahtarı gideceğim. Zaten hep yaptığım şey bu benim. Doğrusu. Hemen gidemedim. Bunlar bunlar biliyor oyunu. Bakın direkt şey geldi. Anahtara. Sen de yok mu? Evet, şu an. Var. Hah, sonunda. Aç aga. Tamam. Umarım ölmeyiz. İlk boss'u atlatmak isterim. Burada gelmez. Bu arada şu dolaba girdiğimiz yaratığın ismi Rush. Öyle bir yaratık var. O da onun ismi Rush olarak, olarak geçiyor. Rush'a çok dikkat etmek gerekiyor ya. Bazen ışıklar kapanıp gitmiyor tabletlerde. Öyle bir bu hata var. Bilmiyorum yani, çok saçma bir hata gerçekten. Nefret ediyorum ondan ya. Yani bilmiyorum. Garip bir hata. Bu arada şey açtık, şalter indirdik. Çok hızlı şalter geldi ya. Bak çok hızlı gidiyor bu geldi. O bu arada onda falan rush geliyor. Yani hemen gelecek gelmiyor. Yani korkmanıza gerek olmuyor aslında oyundan. Diğer nerede burada? Bize bu arada çakmak falan lazım. Çünkü tıs geldiğinde öleceğiz direktman. Tıs o köpek var ya. Bu arada köpek şey küfür olarak demedim. O bir zaten köpek yani. Tıs diyen şey köpek zaten.
Şu kapı da açılsın. Bu arada anahtar lazım. Bir tane item çıkacak şimdi. İşte bu. Bir de canı tam full bir olan çakmak. Bakalım burada mı çıktı? Ha, bir tane daha çakmak var burada. Biri aldı mı o çakmağı? Hayır, şurada çakmak var. Bak şurada şurada. Allah. Burada. Alsana şunu. Ya kapıyı açtı. Gelin. Allah'ım ya. Aldı mı o çakmağı? Ben göremedim. Yavaş yavaş. Şimdi gelecek bu arada Rush. Tamam. Gir. Ben niye yavaşladım? Abi oyun bağa giriyor ya. Bu arada niye ışıklar kapanmadı? Normalde kapanması gerekmiyor mu? Ben hep şöyle çekmecelere bakıyorum. Çünkü bunlardan tek falan çakmak çıkıyor. Anahtar çıkıyor da. Bu uzun bir uzun böyle anahtar. Tam bu sefer buradan gideceğiz. Abi kolum kaşındı ya. Ben hep para harcıyorum genellikle bu oyuna girerken yanlışlıkla. O yüzden bütün paramı bitiriyorum. Bu doğru mu? Nerede? Tamam. Şeyin sesine benziyor. Rush'ın şu an sesi geliyor gibi. Bunu buraya aldıktan sonra şöyle geleceğiz. Bunu buraya takacağız. Niye oynamıyor ya? Şunu oğlum takamadım bir. Kanka o da şuraya. O takar zaten. Açıldı. Gizli geçti. <laughs> Ya ya abi bunu niye herkes yapıyor bir oyunda ya? Zaten önünü nasıl göreceksin? Aldı götürüyor ya. Abi deli ölecek mi bu arada? Ben eminim bu arada. Bu kesin ölecek ya. Bu var ya kesin ölecek. Ha nereye gitti o? Acaba elinden envanterinde alıp kapatabiliyor mu? Gelmez mi? Yok. Anahtar lazım değil ama şuraya bakacağım. Abi çakmak var ya. İsteyen alabilirdi ama kimse almadı. Gelir mi? Yok. O değil nerede? Ha tamam orada. Aga bekle.
Bakın öyle var ya. Yuh öyle bir... Ne? Cidden mi? Abi çok şanslı bir adam. Ben olsam ölmüştüm. Ee, sol taraf. Buradan gidemiyoruz. Sağdan gidelim. Bu arada ben hep şey oynarken, Doors oynarken videoda unutuyorum ya. Neyse. Videodayız, videodayız. Sakin ol. Aha. Aç. Burası. Dedi mi? Yok, aa, gözler gelmeye başlamış. Gelmeyecek. Bazen Rush'ın sesi dışarıdan geliyor. Neden mi? Buradan bir item daha alacağız şimdi. Bu item'ı ben alayım abi. Tamam. Ya adam gitti değil mi? Evet. Gel aga ya. <laughs> Ya neden yani beklemiyorsun? Ne yapıyor be o? O kadar hızlandı ki o adam uzak oldu. Gelin aga. İlk boss'u geldik. Şimdi ben bu boss'u öleceğimi biliyorum. Çünkü ben boss'u yapamıyorum. Geldi. <laughs> Ya. Bu arada aslında hep böyle yapıyorum aslında. Bismillah. Burası. Ne? Baksana. Kalkmadı. Ya abi cidden mi ya? Direkt ölmeyiz ya. Ben boss'u çok istiyorum aga. Biri bitirdi. Birinin internete gitti. Yemin ediyorum <laughs> nasıl bir şey ya ben. Bak Doors'tan korkuyorum. Abi Doors'tan çok korkuyorum ya. Niye gitmiyoruz? Tamam gidiyoruz. Şimdi iki, iki kişi gidiyoruz. Volvo Void isminde biriyle gidiyoruz. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç şu kapıyı. Aç kafayı vuracağım şimdi buraya açılacak. Geliyorum. Puh. Kırıl artık. Açıl açıl ya bu bu. Gelmiyor. Bu arada bugün bir video daha atacağım. Onu da diyeyim yani. Bu adam bu arada oyunu biliyor. Nerede? Çakmak. Gerçekten çakmak mı buldun sen ya?
Hadi. Gelsin. Şuradan gidelim. Hadi bir çakmak gelsin. Bismillah. Aa, altın çıktı. Yuh. Altın yüz para veriyor. Altın ve elmas karışımı var. O da iki yüz elli falan veriyor bu arada. Burada. üçte de gelmez ya. Bu arada böyle geldiğinde direkt ben öleceğiz yani bence. Çünkü hemen yaratık çıkıyor böyle olunca. Gidelim. Buradan gidelim. Yarın belki yani yarın demişim. Belki de dört gün sonra, yani üç gün sonra Hasan'la birlikte Doors yine oynarız. Ama bu sefer ciddiyim bakın, oyunu bitirebiliriz. Çünkü çok Hasan yani alıştık Doors'a. Bu arada gene tek bilmiyorum. Gelmiş tam. <laughs> Hani bu nerede? Rush bu yerlerde gelmiyor demişim zaten. Ya bir sürü dolap var ama gelmiyor buralarda. Nerede? Kapı. Ha, buradaymış. Adam gördü, ben göremedim ya. Yine bir şey yok. Burada var mı? Yok. Ben kapıyı açtım, bekliyorum burada. Bu adam niye hep dolaplara bakıyor ya? Çekmeceye. Ben bunu bekliyordum. Değil mi? Bunu buraya. Bunu buraya. Hı. Aga yemin ediyorum. Bak bu kadar hızlı gelmezsin ya. Hah geliyor. Hı. Sıkıntı yok. Buradan. Sonra sağ. Şuradaki çekmeceye bakacağım. Sağda da kapı var zaten. Burada para var. Ben bu parayı alırım. Buradan sağ. Şu an hiçbir sıkıntı aslında yaşamadık. Sadece bir tane o göz geldi. Kereliğine. O da canımızı yedi zaten. Nerede be bu adam? Abi bu adam ışınlanıyor ya. Hiç bulamıyorum. Nerede olduğunu anlayamıyorsun bu adamı. Kapıyı açmadı. Sağda kapı. Tamam, gelmiyor Rush. Dolap yok zaten. Bekleyeceğim çünkü açarsam Rush gelebilir. Yine bu arada düz.
Geliyor muyuz? Tamam, anahtar arayacağız. Şöyle yerlerde bu arada çıkabiliyor. Oralara da bakın derim. Biz bir kere aslında üç saat aradık. Bir baktık ki şunun üstündeymiş. Yani bakın derim onun oralarda. Orada da çıkıyor çünkü. Biz aslında bunu yaşadığımızda artık ilk başta oralara bakıyoruz. Heh, buldum. Açacağım ya. Hiç beklemeyeceğim. Bu arada bir tane çekmeceden çıkabiliyor çekmece. Aa, bu adam. Adam. <gasps> Geliyorum. Gidiyorum. Gel gel, buldum ben. Ben buldum bak, elimde anahtar ya. Açıyorum. Abi sırtım da kaşındı. Şimdi kafayı yiyeceğim. Açmadı. Buradan. Tamam. Ne? Buradan gideceğiz. Ne? Tıs mı? Ne? Düz. Sağ. Gir. Aga bana tıs dedi. Canıma bak, milim ya. Bir şey değdi mi öleceğim. Tıs gelirse ben öldüm bu arada. İhtimal yok yani. Dayanmama. Yara bandı bulmam lazım. Gel abi ya. Aç şurayı. Geç buradan. Yara bandı bulmam lazım. Diyeceğim çakma. Abi bir dakika. Ha, buldum. Ya bu kadar mı ya? Yani cidden gene tıs gelse öleceğim zaten. Bir şey değişmedi ki. Acaba bu rastgele mi can veriyor ya? Hani bazen fazla bazen az mı veriyor? Öyle de olabilir aslında. Bu arada bu oda ilk defa görüyorum ben. Ben kaç gündür bu oyunu bayağıdır oynuyorum, tamam mı? O kadar uzun süredir oynuyorum. İlk defa öyle bir oda görüyorum. Aga benim çakmam yaramıyor. Etrafıma bakacağım. Tıs gelirken etrafıma bakmak gerekiyor çünkü. Bu sayede bizi algılayamıyor. Ne? Bas.
Hala mı? Sonunda. Kapat. Oh. Abi bir kere bile tıs yemedik ya. İyi oldu bu arada. Çakma. Canı azdı lazım. Oh, fullendi var ya. Şimdi gelecek bu arada ve orada koşarken lav geliyor yani. O lava ben eğer değersem öleceğim. Çünkü o lav zaten benim canıma aynı damage'e vuruyor. Hadi bakalım. Bismillah. Evet, yine bu tipsiz boss geldi. Ben bunu aslında olmadan yapamıyorum ya. Kalk abi, niye? Ben sonra bir yerden kalkmıyor ya. Tamam, sağ. Kalk, kalk. Sol. Çık. Yes. Şuradan. Sağ. Sol. Şuradan. Hadi. Nerede o? Cidden öldün mü abi? Heh. Heh. Geldi. Abi. <laughs> Çok korktum. Çok fazla korktum. Nerede şu anahtar? Orada annemin sesi gelmiş olabilir. Yapamıyorum şu an. Yemin ediyorum bir daha ben bu oyunu oynamayacağım. Bir daha ben bu oyunu oynamayacağım. O neydi? Öyle bir aksiyonu ben girdiysem bir daha bu oyunu oynamayacağım. Bir daha bu oyunu oynamayacağım ya. Oynam abi ne yaşadım ben ya? Ben diyordum herhalde biz ölürüz ya, bunu yapamayız. Yaptık. Ve cidden beklediğimden de kolay oldu. <laughs> Vay be. Bu arada bu, burada kapı ama anahtar yani burada mı bilmiyorum. Anahtarın burada olduğunu düşünsene. Cidden buradaymış. Az önce gördünüz mü ne olduğunu?
Gelmiş o da. Tamam, yara bandı yok ya. Canım az benim. Kısası yemedik bu arada, iyi oldu bu. Neredesin? Tamam. İlkini yakaladık. Bunu da sadece yiyeceğiz abi. <sighs> İkinci boss. Bu arada biz bunu Hasan'la yapmıştık. Hatta Hasan oyunu bitirdi. Onu da diyeyim yani. Bir kitabı orada gördüm şurada. Bunu al kaç, bunu al kaç. Nerede şu an? İlk olarak bunu öğreneceğiz abi. Tamam, orada yukarı mı gidiyor? Yukarı git. Şurada var. Şunu alınmıyor. Alınmıyormuş. Hayvana bak. Orada var ya, ayı gibi ayı yani. Gerçekten çok iyi yemiş ya. Öyle bir yemiş ki. Kulağını bir şey yemiş. Neydi o meyve yiyordum, bir tane meyve senin kulağını yani daha iyi duyuyorsun ya, ondan yemiş. Tamam mı? Artık öyle bir duyuyor ki insanı. <laughs> Gördünüz mü ne yaptı? Algılamadı bu arada. Saçma oluyor. Orada. Burada da orada hiçbir şey yok ya. Bu arada Hileli Brawl Stars çok hızlı bir şekilde izlendi ya. Bir günde yedi izlenme almış. İyi. Ama geliyor bu yani. Hani ben nasıl gidip bir şey alacağım ki? Arayacağım abi. Bu arada burada kitap gördüm. Ben şurada. Hı. Aga sen şu sağ tarafa gitsene ya. Yani git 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 oraya. Tamam, akıllı çocuk. Benim burada yer mi? Ben şunu bir alayım ya. Öldün mü?
Öldü sanırım. Tıs mı? Ne dedi onu? Kim dedi onu? Abi ya. Bu arada yanlış bir kitap bulmuşum. O kitap çünkü doğru bir kitap değil. Acaba öldürsem mi kendimi? Yapabileceğim bir şey yok. Öldür. Anlar mı? Anlamadım. Akıllı çocuk. Hadi bir öldürelim ya. Zaten bir şey yapamayacağım. Bak nasıl geliyor. İşte. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda Doors olma ihtimali yok ama Blockmango çekemiyorum çünkü hangi oyun oynayacağımı bilmiyorum. Blockmango'da neyse belki Blockmango atarım ama neyse, bu videomuzun sonuna geleceğiz. Ne kadar para kazandığımıza ilk başta bir bakalım. iki yüz on beş şu an. iki yüz on beşten bakalım kaça çıkacak. altmış yedi geldi. Yani iki yüz seksen iki çok değil bu arada bu. Az. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.